İnsanlar olarak aşırılığa asla dayanamıyoruz. Bunlara sıcak ve soğuk da dahil. Kendi gezegenimizdeki kaydedilmiş sıcaklık ve soğukluk değerlerine bir göz atacak olursak, dünyanın ortalama sıcaklığının on dört nokta seksen dört derece olduğunu görebiliriz. Ama tabii ki ekstrem durumlar mevcut. Dünyada kaydedilmiş en yüksek hava sıcaklığı kayıtlara elli altı nokta yedi derece olarak geçmiş. Bu sıcaklık bin dokuz yüz on üç yılında Kaliforniya'da kaydedilmiş. Tam tersine baktığımızda da kaydedilmiş en soğuk sıcaklığın eksi doksan dört derece ile Doğu Antarktika'da olduğunu görebiliriz. Bunlar gerçekten de aşırı değerler. Fakat skalamızı genişletip yukarıya, yani evrene bakarsak öyle değerlere şahit oluyoruz ki ağzımız bir noktadan sonra sadece açık kalıyor. Bugün bu soruya cevap vereceğiz. Evrendeki en sıcak ve en soğuk nokta neresi? Böyle bir şeyi analiz etmeden önce terminolojiye hakim olmak gerektiği görüşündeyim. Önce öğrenmemiz gereken şey şu: sıcak ve soğuk nedir? En kaba tabirle sıcaklık nesnenin ya da oluşumun üzerinde bulunan termal enerji. Parçacıklar her zaman hareket halindedir. Hareket ne kadar çok olursa enerji o kadar artıyor ve buna da sıcaklık diyoruz. Mantık çerçevesinde soğuk diye bir şeyin olmadığını söyleyebilirim. Temelde soğuk düşük sıcaklıktır. Ayrıca sıcaklığın düşebileceği maksimum seviyenin eksi iki yüz yetmiş üç derece olduğunu da aklımızda tutalım. Bu bilgiler ışığında evrenin elbette keşfedebildiğimiz kısmında kaydedilen en yüksek ve en düşük sıcaklığa göz atalım. Öncelikle kaydedilmiş en düşük sıcaklığa, yani en yüksek soğukluğa bakalım. Çünkü burada kısmen daha sınırlıyız. Eksi iki yüz yetmiş üç derece ile. Sınıra en yakın oluşum eksi iki yüz yetmiş iki nokta on beş derece sıcaklığa sahip olan Bumerang Nebulası'dır. Özünde bu oluşum yıldız çekirdeklerinden çıkan gazlardan oluşmakta. Bu gaz kümesi dışarı doğru yüz altmış dört kilometre saniye hızla genişlemekte. Çok düşük sıcaklığın nedeni bu hızlı genişleme ve ulaştığımız teknolojik seviyeye dayanarak evrenin bilinen en soğuk noktasının burası olduğunu söyleyebiliriz. En sıcak noktaya odaklandığımızda ise gerçekten ürkütücü bir veri elde ediyoruz. Sizin en sıcak nokta deyince aklınıza neresi geliyor? Büyük bir çoğunluğun güneş diyeceğine eminim. Fakat güneşin sıcaklığı bahsedeceğim bu sıcaklığın yanından dahi geçemez. Öyle ki arada yaklaşık yirmi katlık bir fark var. Bahsettiğim sıcaklığı barındıran bu oluşum Başak takım yıldızına beş milyar ışık yılı uzaklıkta kümelenmiş bir gökada sürüsünü çevreliyor. Temelinde bu oluşumda bir gaz bulutu. Bu kozmik nokta Suzaku adlı bir Japon uydusu tarafından tespit edildi ve sıcaklığı tam olarak üç yüz milyon derece. Evet, yanlış duymadınız. Tam olarak üç yüz milyon derece. Karşılaştırma yapmak açısından Güneş'in merkezinin yalnızca on beş milyon derecede yandığını söyleyelim. Görüyorsunuz, evrene bir göz attığımızda on beş milyon küçük bir sayı haline geliyor. Sahi, dünyada kaydedilen en yüksek sıcaklık elli altı derece civarındaydı değil mi? Keşfedilmeyi bekleyen bir şey var ve biz onun içinde küçük bile sayılmayız.